Selamünaleyküm hocam.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Ee,
Ehlen ve sehlen. Hoş geldiniz.
hoş bulduk hocam. Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Genç kardeşlerimizi ilgilendiren çok önemli bir soruyla geldim size. Lise okuyan kardeşlerimiz veya üniversite okuyan veya evliliğine daha fazla olan kardeşlerimiz zinaya girmemek adına ailelerinden habersiz imam nikahı yapıyorlar. Bunun hükmü nedir? Doğru mudur? Yanlış mıdır?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu suali size sorduran temel saiklerden bahsetmek lazım önce. Bu suali sorma ihtiyacını niye hissettiniz? İşte İslami bir devlet olsa, İslami bir idare olsa, cemiyet hayatı da İslam'a göre düzenlense, talim terbiye bugünkü ifadeyle eğitim, öğretim işi de İslam'ı ölçülere göre olsa, İslami esaslar, ayetler, hadisler göz önünde bulundurulsa, İslami esasların çiğnenmesi hem hukuken yasak olsa, hem de ahlaken memnu olsa, örf bunu reddetse, örf bunu mahkum etse, o sizin genç dediğiniz kimseler acaba böyle bir ihtiyacı hissedecekler miydi? Tabii ki hissetmeyeceklerdi. Ama siz eğer eğitim öğretimde erkeklerle karşı cinslerini bir araya getirir, insanların o şehvani hislerini, kuvve-i şehviye dediğimiz o güçlerini tahrik edecek bir zemin oluşturursanız, o zaman ne olacak? Bir şeyler olacak. Bir şeyler olacak. Bu zemin içerisinde o Müslüman dediğiniz, ehli iman dediğiniz kimseler de tabiatıyla o şehvetleri bulunduran varlıklar. Kız olsun, erkek olsun. Onun fıtratında, yani yaratılışında bulunan güçler bunlar. Şimdi bu güçleri İslam'la beraber belli yönlere kanalize edecek. Bir kısmını bastıracak, bir kısmını şu tarafa yönlendirecek, tevcih edecek. Bir kısmını bu tarafa tevcih edecek, yönlendirecek. Onu İslami bir daireye alacak. İslami daire içerisinde faydalı hale getirecek onu. Ama siz İslami ölçüleri kaldırırsanız ondan sonra böyle sualler, böyle sıkıntılar zuhur edecek. Siz de İslam'ın getirmediği problemleri İslam'la nasıl çözeceğinizi bir zavallı hocaya sorarsınız. Yani bu, bütün bu gücü tahrik edilen gençler bir taraftan da Müslüman. Günaha girmek istemiyorlar. Ne yapalım? Bakıyorlar ki İslami endişeleri, kaygıları bulunmayan arkadaşları bunu çok tabii yollarla yapıyorlar. Onlar da böyle bakıyorlar. Biz nasıl yapalım bunu? Hem İslamiyet'i çiğnemeyelim hem de biz o işleri yapalım. Yani onların yaptığından biz geri durmayalım ama İslam'a da onu uyduralım. İslam'a uyalım değil, İslam'a bunu uyduralım.
Şurada şöyle bir soru gelebilir hocam. E, bu soruyu soran e, kardeşlerimizin çoğu cinsel yönden değil de seviyor. Hani konuşmak, elle tutuşmak, gezmek, belki sonra dediğiniz gibi oraya gidebilir ama biraz da şey duygusal yönden bu işe bakıyorlar.
O cins, işte cinsel budur. Cinsel dediğimiz, cinsi temayüller dediğimizin son noktasıdır beraber olmak. Yoksa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gözün zinası bakmaktır, elin zinası tutmaktır, kulağın zinası duymaktır, işitmektir. Onun için bunlar başlı başına zinadır.
Evet.
Şimdi bütün bunlar serbest. Teşvik ediliyor. E bunlar teşvik edilmenin yanında böyle yapmayanlar suçlanıyor, karalanıyor. Gericilikle suçlanıyor, yaftalanıyor. Dolayısıyla zamanın şartlarını bilmemekle, zamana göre çok geri kalmış olmakla ne yapılıyor? Karalanıyor, çamur atılıyor onlara. Evet, bunlar ne yapacaklar? O hisleri, tahrik olan hisleri, belli seviyedeki tahrik olan cinsi hisleri kimisi Allah affeder diyecek, yapacak. Kimisi gör, gör, görünmeyen yerlerde yapacak. Ama arkadaşların arasında ayıp olmasın diye evet bunu kılıflamak isteyecek. İslami bir kılıf şal üzerine atarak işi kendini kandıracak, yani kandırma raddesine getirecek. Bundan sonra esas sizin sorunuza gelelim.
Uzun bir mukaddime oldu ama lazım idi bana göre.
Evet, temel.
He. Şimdi ne bakacağız? Kız mesela. Kız da erkek. Bir kere denk midir değil midir? O belli değil. Öyle mi? Kefaet vardır. Bütün mezheplerde vardır denklik. İkincisi, bütün mezheplerde, Hanefi mezhebinin dışındaki bütün mezheplerde velinin müsaadesi lazımdır nikahın olabilmesi için. Hanefi mezhepte şartlıdır. Eğer buluğa ermişse, baliğ olmuşsa nikah caizdir. Lakin eğer denklik yoksa, denklik yoksa velisi o nikahı bozabilir.
Ama denklik varsa
Denklik varsa bozmaz. Yani bozamaz. Ancak İmam Züfer'in, İmam Züfer'in fetvasına göre son zamanlarda ahlaki inhitat, yani o müçtehitler devrinde hesaba katılarak böyle fetva verilmiş. Denilmiş ki velinin izni lazım çünkü işler çok karışık oluyor. Lazım oluyor velinin izni. Buna göre fetva verilsin diye. Şimdi diyelim ki nikah oldu. Meseleye başka bir zaviyeden bakacağız. Başka bir pencereden bakalım. Yaptılar bunlar nikahı. Bu nikahı belediye muamelesi yapmadan sadece birisinin nikahlamasıyla İmam Efendi de olur, müezzin de olur, Ahmet Efendi de olur, Mehmet Efendi de olur. Ben sana zevci olarak vardım, ben de kabul ettim der de iki kişi dillerse bunu nikah olur. Böyle olur ama işin şu tarafına bakalım bir. Doğacak problemlere bakalım. Beraber oldular. E biz beraber olmayacağız. Onun garantisi olmaz. Beraber oldular. Çocuk doğdu. Bu arada koca öldü. Çok büyük zenginin oğlu bu. Karıya bakalım miras düşecek mi ondan? Kim verir ona miras? Karı çok büyük zengin bir insanın kızı. Öldü karı, kocasına miras düşecek. Kim kuruş verir o şeye, kocasına miras? Miras mevzularında bir kere kesinlikle, kesinlikle yüzde yüze yakın bir ihtimalle büyük bir hukuksuzluk meydana gelecek. İkincisi, beraber oldular. Birkaç gün sonra belediye nikahı, belediye muamelesi, resmi muamele yok ya. Nasılsa dönüşü kolay bu işin. İslam'ın nikahının da arkasını arayacak İslami bir idare yok. O zaman ayrılacaklar. Cicim zamanlarında iki kilo altın mehir karşılığında nikahladım dedi. Peki mehrini verecek mi o? Kim verir onu? O iman nerede insanlarda? Mehir meselesi böyle. Ondan sonra böyle hukuksuzluklar, kul hakları, ondan sonra ne yapacak? Yani İslami bir nikah yaptı. Gezmek için, tutmak için, ah buyurun öpmek için flörtün önünü açtı. Ayrıldı. O insanlar bak falancının artığı artık. Ondan sonra birbirlerinin zafiyetlerini gördüler. Yol yakınken dönelim dediler. Ne oldu şimdi? Öyle basit bir şey mi bu? Eşek mi alıp satıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir takım şeylere katlanman lazım. Sabretmen lazım. Yani İslami bakımdan birçok hukuksuzlukların doğacağı bir şeydir bu. Kesinlikle bundan uzakta durmak lazım. Bana göre diğer üç mezhebin görüşü şu şartlarda, yani nefsin aleyhinde olması bakımından, suçların işlenmesine mani olması bakımından evet azimettir. O lazım.
Allah razı olsun.
Sizlerden de.
Sağ olun, ağzına sağlık. Teşekkür ederiz.
Peki ben de teşekkür ediyorum. Ve sallallahu teala aleyhi ve selleme teslimen. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.